Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni haftalık fırsatlar videosuyla karşınızdayım. Bu hafta fazla güzel bir şey gelmemiş arkadaşlar. Eğer ki PlayStation dört ve PlayStation beş sürümünden oynayıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız direkt benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağaza linki mevcut arkadaşlar. Tüm merak ettiklerinizi almak istediğiniz paketin açıklama kısmında yazıyor. Haberiniz olsun. Bu haftada geçen haftayla aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Yine Oscar Guzman'ın havaalanındaki görev iki x'te hala son gaz devam ediyor. Eğer ki bu görevleri oynamak istiyorsanız ve bu görevleri hızlı bir şekilde nasıl tamamlayabileceğinizi merak ediyorsanız kanalımda onun da videosu mevcut durumda. Bu hangarı satın aldıktan sonra şu an fiyatını hatırlamıyorum fakat galiba bir buçuk milyon falan olması lazım. Bu hangarı satın aldıktan sonra arkadaşlar içerisinde toplam beş tane setup ve bir tane de final görevi var. beş tane setup'ta herhangi bir para kazanamıyorsunuz. Sadece final görevinde para kazanabiliyorsunuz. Şu an iki x aktivitede olduğundan dolayı aslında normal şartlarda bu görev ilk geldiği zaman iki x olmamasına rağmen beş yüz bin veriyordu. Fakat nerf yemiş. Yani Rockstar bunun, e, bundan kazanacağımız parayı azaltmış arkadaşlar. Şu an iki x olmasına rağmen yine aynı şekilde beş yüz bin dolar kazanıyorsunuz. Ama eğer ki ilk defa yapıyorsanız bu bonuslarla birlikte arkadaşlar sekiz yüz elli bin dolara kadar çıkabilir. Tekrar yapmak isterseniz de beş yüz bin dolarınızı alırsınız arkadaşlar. Ama bu, e, görevi tekrar edebilmeniz için bir gün beklemeniz gerekiyor. Yani bu hafta ayın yirmisindeyiz ya. Ayın yirmi yedisine kadar bu görevi yedi kere oynayabilirsiniz demek oluyor arkadaşlar. Onun haricinde başka ne gelmiş diye soracak olursanız da hemen size şuradan şu görevi de göstereyim. Yeni geri gelen bir mod var, Vespucci Job. Bunda arkadaşlar bir, e, taraf polis oluyor, bir tarafta, e, kaçan oluyor. Yani hırsız polis oynuyorsunuz. E, bu görevden fazla para kazanamazsınız. Bu görevden kazansanız kazansanız arkadaşlar kırk elli bin dolar kazanabilirsiniz. Ha, arkadaşlarınız varsa zaten dört kişi girip oynayın. Sararsa oynarsınız ama dediğim gibi bu hafta fazla bir para kasma açısından güzel bir yöntem yok. Onun haricinde hemen size şurayı da göstereyim. Bu mekanda arkadaşlar son gelen güncellemeden bir önceki güncellemeye ait olan, bu da tekstil, e, fabrikasından açtığımız görevler. Bu haftada buradaki iki x'te, e, bu görev arkadaşlar, buradan da üç yüz altı bin dolar kazanabilirsiniz. Bu arada bu görevleri toplam yapmanızın sürmesi, e, bu üç yüz bin alabilmeniz için yarım saat oynamanız gerekecektir. Diğer o Oscar Guzman'ın o havaalanındaki görevlerde bir saat sürüyor arkadaşlar aşağı yukarı. Yani toplam bir buçuk saatte, e, bir buçuk milyona yakın para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, bu videomuz da buraya kadar olsun. Görüşmek üzere. Önümüzdeki hafta inşallah güzel <laughs> şeyler gelir. Son iki haftadır birazcık tırt şekilde gidiyor. Bakalım önümüzdeki hafta nasıl olacak. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.